Çocuklarda şiddet davranışı nasıl engellenebilir? Bu noktada ailelere ciddi sorumluluklar düşmekte. Öncelikle aileler aile içerisinde şiddeti bir yöntem ya da bir problem çözme yöntemi olarak görmemeleri gerekiyor. Yani aile içerisinde bir anlaşmazlık olduğunda, sınırlar ihlal edildiğinde, kurallar çiğnendiğinde ya da yapılmaması gereken tırnak içinde bir şey yapıldığında bu durumu şiddetle, dayakla, bağırmayla, küfürle ya da cezalandırmayla değil de daha alan açarak, tanıyarak, anlamaya çalışarak, izin vererek, konuşmasını sağlayarak, uzlaşarak çözme gibi yöntemler kullanmaları gerekiyor. Yani problem çözümü için nasıl bir yönteme başvurdukları çok önemli. Özellikle anne babanın kendi içerisindeki birbirlerine karşı tutumları çocukların bu davranışları modelleyebilmelerine neden olabilmekte. Yani anne ve baba kendisi birbirleri aralarında kendilerine nasıl hitap ediyorlar, nasıl konuşuyorlar, bir sıkıntıyla karşılaştıklarında bunu nasıl çözüyorlar. Çocuklar da bunları görerek, modelleyerek gerek arkadaşlarıyla, gerek aile içinde, gerek okulda bu davranışları modelleyebiliyor. O yüzden ailenin sadece sözleriyle değil davranışlarıyla da çocuklara örnek olmaları çok önemli. Çocuğun şiddet davranışları asla ödüllendirilmemeli. Yani aile içerisinde annesine yönelik olabilir, kardeşine yönelik olabilir ya da bir arkadaşına ya da bir hayvana yönelik yaptığı davranış asla normal karşılanmamalı ve bu durumun ödüllendirilmemesi çok önemli. Yani aile içerisinde bir problem yaşadı çocuk, bir şey istiyor. Bir kalem olabilir, oyuncak olabilir. Aile bunu uygun görmüyor ama çocuk bunu ısrarla istemeye devam ediyor. Çocuk ne zaman şiddet uyguluyor ve ardından aile onun istediğini ona veriyorsa bu durum şu anlama geliyor aslında. Evet, bu aile içerisinde şiddet ya da öfkeli davranışlar sergiler, kırar, döker, bağırırsan biz sana istediğini veririz. Alttan mesajı verdiği için bu davranışın daha çok devam etmesine, çocuğun bu davranışları normal görmesine neden olabiliyor. O yüzden ailelerin bu konuda dikkatli olmaları ve çocuğun bu davranışlarını ödüllendirecek ya da problem çözme konusunda bir yol olduğunu gösterecek tutumlar sergilememeleri çok önemli. Bununla birlikte çocuğa empati duygusunun öğretilmesi çok önemli. Yani benzer bir durumu sen yaşasaydın ya da senin başına gelseydi acaba ne hissederdin gibi sorular çocuklarda empati duygusunun gelişimine katkı sağlayabilir. Bu tür yaklaşımlar ya da tutumlar çocuklardaki şiddet eğiliminin artmasına ya da şiddeti bir yol olarak görmesine engel teşkil edecek yaklaşımlar olarak kabul edilebilir.